Şapka Takan'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok farklı bir şey deniyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapay zekaya yazdığımız yazılardan arkadaşlar resim yaptıracağız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hatta şu anki YouTube kapak fotoğrafımda bu yapay zeka ile yaptım arkadaşlar. Bu da tabi başka kişiler de yapıyor. Şimdi buraya arkadaşlar nasıl yapacağımızı göstereceğim. Yani bunu nasıl yapacağımızı farklı bir videoda göstereceğim ama şuraya benim ne yaptırmak istediğimi arkadaşlar çevirmem lazım. İngilizce yazacağız çünkü. Şapka takan çocuk. Şapka takan çocuk arkadaşlar. Şöyle şuraya arkadaşlar bir kopyalayacağım. Şimdi Discord'a giriyoruz arkadaşlar. Discord'dan yapılıyor. Şuraya at Imagine. Bu arada arkadaşlar bu Allah yanlış yaptık arkadaşlar. Şöyle şu yukarıdakine basıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu videoya 5 like'dan fazla gelirse ya da yorumlarda isterseniz bunun nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Buraya kopyaladığımı yapıştırıyorum arkadaşlar. Ve yolluyorum. Acaba nasıl bir şey çıkacak onu bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda attım. Yapay zeka yapıyor arkadaşlar. Bakın bunlar bizimkiler değil arkadaşlar. Başkaları da yapıyor. Bakalım. Biraz arkadaşlar bekletiyor tabii, çok kişi var. O yüzden şu anda bizim resmimizin çıkmasını bekliyorum arkadaşlar. Hatta ben bu sırada arkadaşlar başka bir şey yapayım. Minecraft oynayan çocuk. Aa, bu arada arkadaşlar çıktı bizimkisi. Ve bakalım. Aa, çok güzel oldu arkadaşlar. Baksanıza yapay zekayla. Tabi bu bana benzemiyor da. Sırada bize ne dedik? Şapka takan çocuk dedik arkadaşlar. Güzel, bunlar arkadaşlar bizim kanala abone olanlar. Görüyorsunuz. Şimdi şöyle yapayım. Bir tane daha yapacağız arkadaşlar. Bunu hatta şöyle. Şapka takarak Minecraft oynayan çocuk. Bu sefer bayağı bir detaylı yaptık arkadaşlar. Allah paylaş dedim ya.
Şurayı hemen alıyorum arkadaşlar. Kopyalıyorum. Tabii siz böyle daha şeyler de yapabilirsiniz. Children yazarsınız direkt. Ya da boy yazarsınız. Öyle şeyler de çıkar arkadaşlar. Evet. Imagine prompt'u da kendi koyuyor arkadaşlar zaten. Şöyle yapıştırıyorum ve atıyorum arkadaşlar. Güzel. Biz bunu attık. Şu anda zaten bildirimi geliyor arkadaşlar. Ondan sonra Minecraft Enderman. Enderman. Bu arada arkadaşlar ben kendi şeyimi şu an eski YouTube kapak resmini koyarak yapmıştım arkadaşlar onu. Onu söyleyeyim, benimkisini attı mı ya? Yok, daha atmamış arkadaşlar. Şuraya bunu da hemen yazalım. Bu arada deneme versiyonu arkadaşlar. Belli bir süresi var. Imagine prompt. Şu kopyaladığımı atıyorum arkadaşlar. Şöyle ve benim o bir dakika. Güzel oldu ha. Bak şurada bir Minecraft şeyi eklemeye çalışmış. Bir de Minecraft'ın tabi şeyini yapamamış da. Böyle Minecraft şapkası falan ekleyerek Minecraft figürleri koymaya çalışmış. Burada bir değişiklik var arkadaşlar. Bu iki ekran mı? Çocuk buradan bakıyor. Laptopun ekranı buraya bakıyor. Yani bence güzel arkadaşlar. Ben beğendim arkadaşlar şahsen. Bakalım aha. Abi. Efsane değil mi ya? Tabii şu dandik arkadaşlar. Bunda bir şey varmış da şu ikisi çok güzel duruyor. Ondan sonra ne yazalım arkadaşlar? Şöyle yapsak. Ben şu anki şeyi koyacağım arkadaşlar. YouTube PP'sini koyacağım. Ondan sonra Minecraft cartoon yapsak. Şöyle bunu koyalım. Yollayacağız arkadaşlar. Nasıl yapıldığını da size göstereyim arkadaşlar şu anda. Tabii Discord'a girmeyi nasıl şey yaparsınız onu bilmem. Şimdi bunu arkadaşlar tabii ben burada yaptırdım. Bunu alıyorsunuz. Paylaş diyorsunuz. Bağlantısını kopyalayacağım arkadaşlar. Kopyaladık. Şimdi at Imagine şuradan Imagine şunun linkini arkadaşlar buraya yapıştırıyorum. Sonra boşluk Minecraft Hatta Minecraft virgül cartoon yaparsam arkadaşlar bu güzel bir şey çıkartabilir. Ne bizi bekletiyor? Bu bizimkisi mi? Bu önceki herhalde, onu çıkarttı. Neyse, bir de çeviriden bir tane şey yapalım arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Düşünelim. Halay çeken Minecraft Steve. Aklıma bu geldi arkadaşlar. Çok garip bir şey çıkabilir. Güzel de bir şey çıkabilir. Aa, evet. Benimkisini arkadaşlar bir yolladı. Abi. Şu anda yeni PP mi geliyor? <laughs> Düşünmedim değil arkadaşlar. Baksanıza. Şunlardan bir bakıyorum arkadaşlar. Şu çok güzel duruyor. Ama kafasındaki şeyi anlamadım. Onu koymasa aslında çok güzel olacakmış ama. Onu koyunca arkadaşlar biraz bozmuş. Onu söyleyebilirim. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Evet. Imagine ne yazalım? Ha, gerçi kopyalamıştık ya. Evet, bunu da yolladık arkadaşlar. Bunu beklerken bir tane daha yapalım. Ne yapalım? Düşünüyorum arkadaşlar şu anda da. Dur. Ronaldo'yla Ronaldo'ya bir dakika, Ronaldo şöyle üstten çizik koyalım da anlamasın. Ronaldo'ya sarılan Messi. Şunu kopyaladım. Bu arada bize arkadaşlar atmış. Halay çeken Minecraft Steve dedik de. Halay derken arkadaşlar halat çeken Minecraft Steve anlamış. Ama yine çok güzel şeyler çıktı ya. Beğendim. Şimdi evet Imagine Şuraya yapıştıralım. Ronaldo'ya sarılan Messi arkadaşlar. Bir kardeşlik falan yapmaya çalıştım. Tabii başkaları da yapıyor arkadaşlar burada. Onların da şeyi var. Resimleri var arkadaşlar. Şu anda bunu bekliyorum. Aha, bir dakika arkadaşlar, şu anda bizimkisini yapıyor. Tabii biraz şu anda HD'leştirmeye çalışıyor arkadaşlar. %62, %93. Burada görüyorsunuz. Ve oldu sanırım. Nerede? Aha, burada. Bir dakika, kaçırdım. Şimdi şunlar olmuş, şu olmamış arkadaşlar. Sol üsttekiyle sağ alttaki olmamış. Onu söyleyeyim. Ronaldo ile falan Messi tam yüzlerine oturtamamış. Ama güzel olmuş. Şu an sol üstteki, aman Allah'ım, bu ne ya? Messi ile Ronaldo'nun yüzünü harmanlamış. Messi'nin kafası buradan gelmiş, buradan çıkmış. Tövbe estağfurullah ya. Şimdi o zaman son bir tane, belki iki tane falan daha yapabiliriz de. Şöyle yapacağım. Şuradan bunu koy. Gerçi kopyalamıştık. İptal et bunu da. İptal et. Et. Imagine. Şuradan panodan bulurum arkadaşlar ben onu. Buldum. Boşluk. Darkness. Darkness Minecraft. Virgül Minecraft dersek acaba nasıl bir şey çıkacak, şu anda çok merak ediyorum arkadaşlar. Bakalım. Şu anda bizi bekletiyor arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar nasıl kullanıldığını size arkadaşlar bir videoda göstereceğim. Yani onu göstereceğim arkadaşlar. Her türlü göstereceğim. Şu anda bakalım söylediğimiz şeyi yapacak. Baksana, buradan çok güzel YouTube logosu çıkıyor bak. Yeşil green müzik falan demiş. Güzel şeyler çıkartıyorlar ya. Cidden arkadaşlar beğendim. Bakalım. Bir dakika, Darkness Minecraft yazdık. Oy. Da bir dakika, daha tam oturtmamış mı? Bakacağım bir arkadaşlar, tam oturtmamış sanırım.
Neredeydi benim yaptığım? Bu değil arkadaşlar. Alta bir inelim. Şu anda bulmaya çalışıyorum ama. Heh, burada. Buradaydı. Lan nerede? Yakalayamadım arkadaşlar. Bakayım. Heh. Tamamdır, yapmış. Abi çok iyi ya. Şunların arkadaşlar alakası yok. Ama bak şu çok güzel. Bunu arkadaşlar acayip beğendim. Bunda da bir gideri varmış da sonra bozmuş gibi. Niye ağlıyor? Eli nerede? Bu bozmuş. Şu çok güzel arkadaşlar dediğim gibi. Hani yine çok güzel şeyler çıkartıyor. Şimdi son bir tane daha yapmak istiyorum. Evet. Imagine. Şu yine resmi koyacağım arkadaşlar. Ay bu değil. Resmi koyalım arkadaşlar tekrardan. Şuradan bulduk. Boşluk. Ne yapalım? Snowy virgül Minecraft. Buradan bir ümitliyim arkadaşlar. Çok güzel şeyler çıkartacağına inanıyorum. Bu arkadaşlar sonuncusu. Onu da söyleyeyim. Bakalım burada farklı şeyler var. Benimkisi hala bekletiyor şu anda arkadaşlar. Dediğim gibi biraz beklemeniz lazım. Çok güzel sonuçlar çıkartıyor arkadaşlar. Yani benim acayip beğendiğim sonuçlar var. Siz bir ressam oluyorsunuz ya. 2 saniyede, 2 saniye değil de 2 dakikada bir ressam oluyorsunuz. Baksanız arkadaşlar. Yazıyorsunuz. Aa bir dakika. Ama olmamış ya. Ben benim karakteri karlı yere oturtur diye bekliyordum. Şurada son üsttekinden bir şey. Ben blok muyum hacı? Blok muyum, bu ne? Şu ne? Yani bunlar olmamış. Ama olanlar çok güzel şeyler var arkadaşlar. Onları söyleyeyim. Şu anki YouTube kapak fotoğrafı da arkadaşlar ondan dolayı yapıldı. Yani o şekilde yapıldı arkadaşlar. Şu anda bakın. Baksanıza. Hatta bakın bunu da arkadaşlar yaptı. Yaptırmış biri. Çok hoşuma gitti. O yüzden aldım. Baksanıza arkadaşlar. Bunu yapay zeka ile yaptım ya. Yapay zekayı yaptırarak YouTube kapak fotoğrafı yaptım. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.